Biliyorsunuz programda artık bir köşe oldu. Emojilerle film soruyoruz konuklarımıza hem de seyircimize. Bu hafta şarkı sözlerinden emoji yapalım dedik. Bakalım şarkıları, evet, şarkı sözlerini tahmin edebilecek misiniz?
Şarkıları mı anlatıyorsun? Bu bölüm benim de çok hoşuma gidiyor. Ben de bilmiyorum.
Evet, bir tek esere gösteriliyor bu.
Evet, şu an evet bir tek ben biliyorum. Şimdi abi gösteriyorum. Ondan sonra bu ikiniz bir takımsınız.
Tamam.
İbo ile Koray bir takım. Siz üçünüz bir takımsınız.
Süper ya.
Hazırsanız başlıyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
Arabada 5, evde 15.
Arabada 5, evde 15. Önce ben söyledim.
Aynı anda dedik ya.
Önce ben söyledim.
Bir şey söyleyeyim bak.
Aynı.
Hayır abi.
Şu an çalışsanız o kadar aynı anda söyleyemezsiniz,
Evet ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
biliyor musunuz?
İbo bu oyunu 3 haftadır oynuyor. Adam ilk defa
Evet, ben ilk.
Ne alakası var canım?
bugün geldi bildi. Alkış, alkış.
Ya bu bir şey söyleyeyim.
Bence beraberlik var.
Olayı nereden alıp nereye bağladı?
Ne alaka beraber?
Oyuncu bak.
Şöyle düşün. İbo çok tecrübeli bu
Ne
Bir şey
oyunda.
alaka?
söyleyeceğim.
Adam görür görmez söyledi.
Sen de tecrübelisin, sen de söyle abi.
Ben mal gibi kaldım. Ne yapayım yani? Beni mi
Hayır abi hayır,
<laughs>
konuşalım şu an?
berabere ya bu.
Berabere. İkinize de puan yok hatta.
Ne adalet
0-0. Ya
Vay be.
şey.
da 1-1 olsun.
Hadi 1-1.
Gerçekten.
Tamam, bir.
Çok şey değişti ya bir bir olunca.
<laughs> Bir dakika çok.
Arabada 5 evde 15 çok saçmaymış bu arada.
Bu da bilmiyor ki.
Evet.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
Bu ne ya? Bilmem
Bildi adam. Yine bildi.
Helal olsun ama o değil.
Kötü mü? Ay.
<laughs> Ya Oğuzhan'a bak ya.
Olmasa mektubun yazdıklarının olmasa kim inanır?
Yazıklar olsun.
Ya.
Gelin nikahına beni çağır sevgilim, o da değil.
İşte o.
Helal be! 2-1.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Nikahına beni çağır sevgilim istersen şahin.
Ne diyecektim yalnız ha?
Bir şey söyleyeyim. Benim söylediğim şarkı da uyuyor.
Evet uyuyor.
Uyuyor uyuyor.
Ne demiştin abi?
Yani 2-2. Bak.
Ama
Hayır abi 2-1.
Bak.
Bir dakika bir daha söyle hakikaten.
<laughs> gelin ol...
Neydi o?
Ne söyledim? Gelin olmuş gidiyorsun.
Gelin olmuş adam var, adama gittiği çok belli.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun işte.
Yok işte. Burada hayır nikahına beni çağır sevgilim istersen şahidin olurum senin, ağlayarak
Abi zarf veda ediyorsun.
Evet.
olurum anlamında.
Ya.
Biraz şeye de benziyor.
Yani tam.
Bilmem nerelerine insem nerelerine kaysam
<laughs>
Filan.
nerelerine.
Benim dilimin ucuna geldi, söylemedim. Biliyoruz.
1, 2, 1.
Abi adamsın.
Eyvallah, devam.
Evet. Bu biraz kolaylardan başladık. Bakalım bunu bileceğiniz mi?
Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi.
Oha ya.
Yes.
Gerçekten.
Ya
Hayır bir de
Ben ne yaptım?
sadece...
Baktın mı arkada falan?
şey var. Hayır hayır. Ya abi bir aslan miyav dedi.
Abi aslan miyav.
Bir aslan miyav dedi.
Aslanla kediyi koy.
Minik fare kükredi. Fareden korktu dedi. Kedi fır uçuverdi.
<laughs> Berbatmış.
Yani oraya kadar var yani.
Çok iyi, evet.
Anladın mı? Sen bir dakika bakıyorum. Evet.
Bu ne ya?
Ben yok baba, bu ne kurban olayım ya.
Sarı, sarı.
Bakma.
Tarlaya ektim soğan.
Sarı taksi boyandı, o değil lan o.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
Doğru.
Bravo.
Gerçek.
Doğru mu?
Köyümün yağmurların.
Budur. Budur. Çak kanka.
Doğru.
Traktör köy, traktör köy yağmurlarında yıkasınlar.
Doğru. 3-2. 3-2 öndeyiz. Ben bunu belirteyim.
Evet, öndesiniz. Evet.
Çabuk Tolga bir şeyler.
Gel gel sarışınım gel, ben sana aşığım gel.
Ya işte bu ya.
Hayda.
Gel gel sarışınım gel, ben sana aşığım.
Var ya.
Ben hiç konuya vakıf
3-3.
Koray Avcı.
değilim. Ben hiç konuya
3-3.
Koray Avcı.
vakıf değilim ha.
3-3 oldu.
Süt içtim dilim yandı amanın amanın.
Hayır.
Evet.
Hiçbir şekilde takıma katkı sağlayamam.
Geliyor geliyor.
Şu an demoralize oldum.
Evet.
Geliyor geliyor. O ne ya?
<laughs> Çok güzel.
Ağzına biberi sık... Ne?
Yürü yavrum yürü.
Nereye ya? <laughs> Hangisinden onu anladın ya?
Bebekle ilgili ne var ki lan?
Elleri kolları kınalı bebek.
Yok lan o biber.
Yaralı bebek.
Bir sen bir ben bir de biber.
Elleri ko.
Ne o ne o?
Acı çocuk.
Bir şey değil.
Acıların çocuğuyum.
Yaklaştı.
Yıllar yılı.
Bir şey oradan müzik yapıldı.
Evet ya, evet evet. Kopya var.
Vallahi billahi anlamadım.
Hayır hayır.
Ben şöyle diyorum.
Bak müzikten anladıysam.
Ben bir hakem olarak acı çocuk dedi.
Acı çocuk.
Ben ilk defa da tahmin
Oho.
Bravo.
ettiği için Afra'ya veriyorum.
Ama olmaz ki.
Oldu oldu.
Budur.
Abi film kötü çocuk acı çocuk yani.
Ay, evet buldu. Acı çocuk buldu yani.
Al.
Acı çocuk.
İyi geceler baş belası ha.
Kaç oldu?
Kaç oldu? 4-3.
5, 5, 3.
5-3.
5.
5, 3.
5-3 değil. 5-3 mü?
5, 3.
Vay be.
Daha
Koray hadi Koray.
Tamam ben de ben de.
4 tane, 3 tane kaldı.
Ben de çözüyorum onu.
3 tane. <laughs> Ben de.
Ben tamam ben de. Ya
Hadi bir gel bir kibrit çak alev alev yansın.
yok.
Alev alev yandığım doğru.
Allah Allah.
Ateşteyim, ateşte, ateşte olabilir mi? Gerçekten mi?
Bu ne alaka abi
Ya olsan olamazsın ya.
Bir şey söyleyeceğim.
ya?
Ateşliyim, ateşliyim, ateşliyim. Aklım gitti bir kıza işte. Anladın mı? Yani var var.
Yok artık ya.
Detayına kadar var.
Büyük fark yedik mi?
Bundan benim de ümidim yoktu.
6-3.
Zaten aldılar daha bilsek
Yok
Olsun olsun.
olacak.
Bundan sonrası keyif.
yok devam abi.
Yok artık. Ne bu?
Ben yokum abi, ben yokum. Ben sıfırım, nötrüm şu an.
Gece var, dedektif var. Bu ne ya? Garip garip bir çift var orada.
Dedektif ne var ya? Dedektif Gadget.
Onlar iki kardeştir umarım, değil mi?
Ne bu? Gece gölgenin rahatına bak. Bir de gel gönlümün neydi? Gece gönlümün
Güzel. Herkes tahmin etmeye çalışıyor.
Biri bir şey söylesin hadi.
Gece güzel.
uykusuz her gece bu soğuk kahvede.
Gece, ben bu gecelerin adamıyım mı?
Bu soğuk kahve nerede?
Gece,
Gece.
bu gece benim, o da değil.
<laughs> Ya Afra suyu kopya çekmiş.
Allah.
Dün gece
Hiç tanımadığım bir erkeğe.
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe sırf sana dokunup merhaba dedim.
Selam.
hiç tanımadığım bir erkeğe sırf sana benziyor diye usulca pardon gelmedi.
Benziyor diye
Usulca sokulup merhaba dedi.
Usulca sokulup merhaba dedim.
Ama sırf sana benziyor diye iki erkek.
Sokulma nerede?
Sırf sana benziyor diye iki erkek merhaba dedim.
Ha tamam. Bu ne oldu şimdi?
Kimse bilemedi. Ben söyledim.
Kimse bilemedi, evet. 6-3 oldu.
Evet.
Ben söyledim oğlum şarkı.
Son geliyor.
Dün geceyi adam söyledi ya.
Evet. Ben söyledim. Evet son. Ya bir de herkes bana bakıyor öyle. Çok...
Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor, yastayım.
Bir de uzun sonuna kadar söylüyor ya.
Oraya bak oğlum, hastayıma kadar çözdüm sonra yastayım.
Söyle abi kim o? Aşk bu kızıl ötesi, yaralı
Yok artık o ne ya?
Hadi canım.
müzesi, yaralı müzesi hareket edemez.
Nasıl anladın?
Bravo bravo.
Yani ben bununla ilgili ipucu verecektim ama kardeşim sonuna kadar bile helal olsun kardeşime.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bravo. Bir tane
Baya bunu bekliyor gibiydi ya.
Helal olsun ya.
öğrenci paketi hediye verir misiniz kardeşime lütfen?
Ben veriyorum, şurada vardı.
Erman.
Ver abi.
Vallahi helal olsun.
Ya çok iyiydi ya.
Aşk bu kızım, ben en çok
Ben hiç vakıf değilim bu duruma.
Bunu var ya
buna güldüm.
Nerede?
sabaha
Kızıl Ötesi
Kardeşim nerede?
kadar bulamam.
Yaralı Müzesi. Ya kardeşim.
Al. Bravo.
Tebrik ediyoruz kardeşim. Vallahi bunu
Bravo. Öğrenci paketini hak et.
Abicim.
bilmesi inanılmaz ama.
Ama gerçekten zor. Ben ok benim kafamı karıştırdı ya. Ok ne alaka ya?
Kızıl Ötesi Yaralı Müzesi ya.
Ok ne alaka ok?
He? Hareket edemem o.
Kim hazırlıyor bunları?
Hayır, ok diyorum ok. Şu var ya şu.
Aşk bu Kızıl Ötesi.
Kızıl ötesi. Yani kızılı geç diyor yani.
Bunları kim hazırlıyor?
Bizim yazar ekibi.
Vallahi helal olsun.
Evet, İbrahim'le
Bravo.
Tolga'ya.
Tolga Uyken'e çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Sever, Tolga Uyken
Helal.
Bravo.
yaratıcı ekibimiz. Helal olsun. Arkadaşlar.